on beş Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Fenerbahçe futbola fazlasıyla doyacakları bir Fenerbahçe Samsunspor maçı izlediler. Karşılaşmanın henüz üçüncü dakikasında Aykut Kocaman'la öne geçtik.
Solunda Gerson. Gerson rakibinden top alıyor. Ümit şut pozisyonunda. Aykut tamamlıyor. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Dakika üç.
Bu golden sonra ilk yarı boyunca Samsunspor kalesini adeta abluk altına alırken rakip kaleci Radaça zor anlar yaşıyordu.
Tanju şutunu atıyor. Oğuz.
Tanju'nun harika bir röveşatası da bu yarıda kale direklerine takılıyordu.
Bir başka Fenerbahçe hata. Röveşata Tanju'dan top direkten geri geliyor.
İlk yarıyı tek gollük üstünlükle geçtikten sonra ikinci yarıda bir kez daha sahneye çıkan Aykut maçın skorunu ilan eden golü atıyordu.
Tanju, Aykut, Aykut vuruşunu yapıyor ve Fenerbahçe'nin ikinci golü.
Karşılaşma sonrası teknik direktörümüz Josef Vengloš ise gol pozisyonlarında çok cömert olduğumuzu söylüyordu.